Erva şu an onlar ıslak olduğu için yanmıyor. Onları o yüzden zaten bu ateşe atmayacağız Erva odunlarımızı. Buraya crafting'e atacağız. Aa, Koko.
A, Koko.
Lan Koko öldü.
Koko bayıldı. Koko'yu gidip getirmemiz lazım buraya. Kim getirecek? Bu şanslı kişi kim arkadaşlar Koko'yu gidip getirecek?
Ben Koko'yu getiririm de eşyaları ufak bir kaldı. Hatta dur ben canlandırayım
Ben getireyim.
Yok Berkay sen gitme ya.
Koko'yu.
Sen gitme. Irmak gider.
Evet ben gittim ya. Erva canlandırıyordum. Niye aldın?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi biz de birazcık buraları kıralım arkadaşlar.
Ya
Ay baltayı elime alamadım. Ve ben birazcık şey yapmak istiyorum.
Oldu bana ya?
Sana ne oldu? Sen ne yaptın ya?
Ya ne oldu bana bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gece yaklaşıyor.
Berkay neden beni kurtarmadı? Neden Irmak kurtardı?
Bak sana ne getirdim.
Ay teşekkür ederim. Bunları bana mı aldın? Ay çiçek almışsın bana. Çiçeği buraya koyacağım.
Ya Berkay ya.
Ya sana almamıştır ya.
Bizi niye almıyorsun?
Neden sana alsın?
Bir de ben açlıktan ölmek üzereyim.
Ya bize al bize.
Yemeği olan var mı?
Ha, ben de yok.
Oha. Bakar mısınız şuna, ne kadar güzel şeyler almış.
Ay çok güzel. Bence bu çiçeği bana aldı değil mi Berkay?
Arkadaşlar ben ölüyorum açlıktan şu an.
Bizi hiç alakadar ettiğini düşünmüyorum Irmak. <laughs>
Ya
Irmak. Irmak ö- ölüyor. Dur yemek var mı?
Öldüm.
Yok ki.
Aa Irmak.
Irmak. Ay inanmıyorum. Bir şey yapın. Erva bıraksana ya.
Irmak, Irmak ateşe atıyor Erva. Tamam, tamam sakin ol, ben ben canlandıracağım Irmak'ı.
Erva çok yara. İyi tamam hadi sen canlandır.
Haydi bakalım Irmak. Bakalım hayatı geri dönecek mi?
Ay çok sağ olun.
Ay canlandı.
Ölüyordum ya. Ay daha doğrusu ölüyordum ne ya? Öldüm yani.
Allah. Şu tuzağı da şuraya bir yere kuralım.
Allah razı olsun.
Heh.
Ay, pasta.
Evet.
Ya pastayı kim yedi ya? Pasta almıştım o kadar. Ya Erva sen mi yedin gene ya?
Bence ben yemek yap toplamaya gidiyorum.
Erva yemiştir.
Öf Erva. Kaçma. Neyse.
Şimdi ben birazcık arkadaşlar ee, şey yapmak istiyorum. Ee, ne denir ona? Yemek yapmak istiyorum. O yüzden tabii ki de bana odun lazım.
Sana yemek getirdim.
Ya teşekkür ederim.
Ben toplarım ya. Yarın sabah olunca.
Niye sabah olunca? Bak Berkay gece giderim diyor.
Çünkü ben gece korkuyorum.
Ya sen ne kadar korkaksın ya.
Bakın Nazan seni de gördük yani. Sen de korkuyorsun.
Ne oluyor ya?
Ben korkmadım bir kere, tamam mı?
Hı hı, aynen aynen. Berkay olmasaydı korkardın ama.
Ya
<laughs> Ya ne alakası var, öyle bir şey yok yani.
Neyse ben odun kazıyım.
Bence de sen öyle yap.
Şimdi arkadaşlar ben birazcık buraları düzeltmek istiyorum. O yüzden ee, çekiçimle bunların hepsini alıyorum. Ve buraları güzel bir oturma yeri yapacağım. Ki Berkay gelsin dinlensin buralarda. Şöyle bunu buraya koyalım. Ee, sonracığımıza haritamızı elimize alalım. Haritayı da tam olarak bunun arkasına koymak istiyorum. Evet. Güzel oldu bence. Buradaki çitleri de bence böyle koyalım. Böyle olabilir. Ve buraya bir şey, bir şey böyle oturma yeri, puf böyle. Ya da öyle bir yer değil de orayı farklı bir yere de yapabiliriz. Bilemedim yani nasıl yapsak. Buraya güzel bir şekilde burayı da böyle yapalım. Buradaki Berkay'ın bana aldığı çiçeği de alalım. Onu da buraya koyalım.
Ya ne bir kere onu sana almadı tamam mı?
Kime aldı o zaman?
Bana aldı tabii ki de. Sana alacak hali yok ya.
Ya saçmalama, ne alakası var ya?
Neyse.
Allah Allah, iyice saçmalıyorsunuz, bana aldı tabii ki.
Yo neyse.
Yo, Nazan'ı aldım.
Şimdi arkadaşlar bu ağaç burada büyüyecek ve buradan geçemeyecekler. Nasıl çok zekice. Ve bunu da buraya koyuyoruz. Toplantı yeri gibi bir yer oldu burası arkadaşlar. Ama ilk başta halıyı mı koysaydık?
Ben haritanın her yerine biber diktim şey olarak. Yani biber hızlandırıyor.
Vay, artık biberimiz mi olacak?
Hı hı.
Ay ne kadar iyi yapmışsın.
Etraflarda biberler var.
Aa, halıyı koyunca üstüne masa koyamıyoruz. O zaman ilk masa koyalım.
Aa, ben büyük bir tane çuval buldum. Mavi. İsteyen var mı?
Ha, ben ben ben.
Mavi çuval mı?
Yani iyi çuval.
Hmm. Yok, teşekkür ederim.
Ben istiyorum.
Bana Berkay
Tamam Irmak buraya koydum.
Buradaki yemekleri kim yedi ya?
bulur. Sandalye vardı bir yerde. Ha, şurada. Buradaki sandalyeyi alayım ben. Buraya koyayım bu tabureyi de. Burada güzel olur. Ay ne kadar tatlı arkadaşlar yerimiz. Ben çok beğendim bu arada buraları.
Çok güzel. Ben de çok beğendim.
Bunu da buraya koyayım. Acıktım ama.
Ay Berkay, onu bana mı verdin? Teşekkürler.
Hayır, senin değil.
Bunu
Aa, teşekkür ederim. Bana verdi.
ya bana verecekti.
<laughs> Hayır.
Ya, ne oluyor ya?
Ya öf Berkay.
Artık benim.
Neyse. Ben kendime bulurum zaten.
Bulamazsın. Şuraya da bir tane ağaç çekelim arkadaşlar ki e, buradan da geçin, geçiş olmasın. Sonra ben istiyorum ki buradaki şeyleri birazcık büyütelim. Çünkü Berkay burada balık tutuyor ve içeri girip giriş çıkış olması kolay olsun istiyorum bir yandan. Yani o yüzden buraya bir kapı yapabiliriz. Burayı mutfak yapalım. Güzel olur burası. Tam böyle bir mutfak. Ay burayı bu ama ekemiyoruz çünkü alanımız çok dar. Heh, böyle oldu. Birazcık şimdi meşale yapalım. Bence. Meşale yapmak için ne lazımmış? Ee, demir lazım bize. Birazcık demir toplar mısınız arkadaşlar? Canım ekip arkadaşlarım benim.
Tamam toplarız.
Ee, burada da oturma alanımız varmış. Bu kolyeyi de alıp buraya atalım. Heh. Okey. Bence şu anlık çok tatlı ve düzgün gözüküyor arkadaşlar base'imiz. Neler yapabiliriz bir bakalım. Yatak yapalım sonra. Çok yoruluyorlar. Dinlenirler. Ben açım bu arada herhalde. Ay geyik geldi. Git buradan. Git buradan. Kayıp bir de çocuklar var. Keşke onlar da kurtulsa. Aa ağaçlar büyüdü. Wow. Erva koş, demir getir koş. Şuradaki bandajların hepsini buraya topluyorum arkadaşlar. Biri bir şey olursa birine burada şey yapabiliriz. Ay ba- balık tutmuş Berkaycığım, onları yiyeyim. Hepsi benim için.
Yo.
Evet.
Hayır ya herkese tuttu değil mi?
Hayır.
Bak.
Üf ya.
Bence şu anlık güzel ilerliyoruz. Çok tatlı bir yerimiz var. Ve ekinlerimiz de büyüyecek.
Bence de çok tatlı.
Şimdi ne yapacaktım ben? Hmm. Bize demir lazım işte. Demir bulmaya gidebiliriz arkadaşlar. Demir gidelim. Demire gidelim. Ben konuşamıyorum. Aa, bunları da ekelim buraya. Oh my god, biberlere bakın. Birazcık biber yiyeyim. Şimdi nereye gidebiliriz? Hmm. Yani şurada ben buraya çıkmışım herhalde. Üst kata çıktım mı? Hiç hatırlamıyorum ama. Galiba önümüzdeki yere gittim mi? Gitmişim. Şurada bir yere gitmemişim. Oraya gidebiliriz. Ay ay ay, kurt var peşimde.
Dikkat et Nazan.
Dikkatliyiz zaten de. Ha. Şuraya gidelim. Merhaba kurtçuklar. Merhabalar. Aa kurt ölüyor, yazık. Ay hepsi peşime takıldı bunların. Yardım edin. Yardım yok mu ya? Ay bana saldırıyor.
Ay Nazan ne kadar eziksin.
Ya bir susar mısın? Ne izi ya?
Ya oynayamıyorsun bir kere.
Ay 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 saldırıyor. Vallahi saldırıyor. Yani bunları almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Ay şu an tamam, bunları da götüreyim arkadaşlar base'e. Biraz sömürgecilik yapıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bunları kullanırız. Güzelce süsleyeriz. Ay ay. Ya bir git buradan, öldürecek bu beni ya.
Ha, öleceğim, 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 öleceğim.
Ben gidiyorum. Ay.
Herkes benim peşimde. Ay yerde çiçekler var. Ne kadar tatlı. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum. Hala peşimde ya. Allah. Ne kadar güzel gözüküyor ya base'imiz. Çok güzel sandalyeler buldum şimdi arkadaşlar. Onları yerleştireceğim. Tam olarak e, buraya aslında oturma planı yapacaktım ama çocuk gelirse oraya kampını kuramaz gibi geldi. O yüzden nereye yapsak bilemedim. Şuraya yapabiliriz. Şuraya bir güzel oturma yeri yapalım bence. Heh.
Geldim.
Şöyle burası. Hop, oturma yeri nasıl?
Ben de sandalye buldum şöyle.
Oha, onu da koyalım. Bir tane de aslında tam şuraya koyacaktık. Yanlış oldu. Bir tane buraya alalım. Bir tane de buraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım.
Ay ben geldim.
Ay kuş mu geldi ya? Korkuyorum.
Ya kuş ne yapabilir ki en fazla?
Gelmesin, sevmedim. Ee, bunları da buraya koyalım. Bu sandalyeyi nasıl koyacağız ki?
A!
Bir tane bebek var burada. Berkay sen mi kurtardın?
Evet, ben kurtardım.
Plastiğe ihtiyacımız vardı. Şimdi yapabiliriz arkadaşlar güzelce. Ee, ben dediğimiz gibi şey yapmak istiyordum. Mutfak yapmak istiyordum. O yüzden birazcık da oduna ihtiyacımız var. Buraya mutfak yapalım. Şöyle bunu buraya ekelim. Bunu da buraya ekelim. Bunu niye buraya ekemiyorum acaba? Heh. Ay çok iyi oluyor mutfağım. Kızlar mutfağımı sokmayacağım.
Ay çok güzel. Ya neden ya? Biz de yemek yaparız.
Yok. Heh, bunu da buraya ektim. Ben de yemek yapacağım. Erva belki sen yapabilirsin. Şöyle.
Ya Erva yapmasın, zehirleniriz ya.
<chuckles>
Buraları da meşale koyacağım. Ay yağmur da yağıyor.
A!
Bu gece saldıracaklarmış bize.
Buraya da halı mı koysak?
Korkuyorum.
Nereye halı? Buraya oturma yeri yapacağım. Tam buraya. Ay ne kadar güzel oldu. Arkadaşlar bakın yeni yerimize. Çok güzel oldu. Erva birazcık odun getirir misin? Şimdi ne yapacaktık? Tabii ki de birazcık büyütmemiz lazım etraf. Ay yıldırım çakıyor. Korkuyorum.
Hı.
Ben yıldırımdan çok korkarım.
Sen.
Ya evet korkuyorum ya.
Neyse ben bir şey demek istemiyorum. Acıkmışım ben.
Al yemek ye.
Aa, oha bu ne ya? Kocaman balık tutmuşsun bana. Teşekkür ederim.
Ya ben de bakacağım.
Yedim bile. Sen bakmadan.
Ya of ya.
Şimdi ne yapacaktım? Ha, bir tane tencere yapacaktım ama hala odunumuz eksik. Bir tane odun eksik. Irmak!
A!
Irmak!
Ir- Irmak- Ay ben kurtarayım mı?
Koş Irmak'ı kurtar.
Tamam.
Yazık, Irmak öldü arkadaşlar. Irmak'ı canlandırmamız lazım.
Ay Irmak geliyorum.
Hmm, burada bir şey varmış. Neymiş? Aa, çiçek. Bana ikinci çiçeği mi aldın?
Bütün çiçekleri satın alırım senin için.
İnanmıyorum. İkinci bir çiçek. Onu da buraya koyalım. Heh.
Ay Irmak iyi misin ya?
Ufak bir öldüm ama heh, geri geldi. Allah razı olsun.
Rica ederim, rica ederim.
Ya kızlar bana ikinci çiçeği almış ne düşünüyorsunuz?
Ya.
Ne? İkinci çiçek mi?
Evet.
Ya ben daha
Oha ama.
Erva, Erva onu kırma.
birincisini almadım.
Erva. Erva biz buraya girmesinler diye kapattım Erva ben bununla bunu.
Of ya ben daha birincisini almadım.
Ya. Ay ekemiyorum da. Heh. Özür dileme, bir şey olmadı.
Üf, tencere, tencere yok mu Nazan?
Tam bak bir daha ektik. Üzülme. Tencere. Tencere var mı?
Ya tencere diyorum ya. Irmak, Irmak gene öldü.
<laughs> Irmak.
Ay çıldıracağım neyse.
Ya biri benim havuçlarımı yemiş.
Ben yemedim.
Çorba yapıyorum Berkay'a.
Bana yapmıyor musun ya?
Hayır.
Ben de istiyorum acıktım. Neyse ben gidip Irmak'ı kurtaracağım gene.
Ay saldırı olacak. Turşuyu şuraya bırakayım da gelince yesin. Ay saldırıya geliyorlar. Saldırıya geliyorlar. Korkuyorum. Geldiler. Allah.
Korkma, hallederiz şimdi.
Tamam tamam sakiniz. Bunu atalım arkadaşlar ateşe. Git buradan. Berkay bak sana çorba yaptım.
Neredesin?
Gel. Bak. Nasıl? Çok güzel değil mi tadı?
Eline sağlık, çok iyiydi.
Ya biliyordum biliyordum. Güzel yaparım evet. Burayı kapatmam lazım da benim işte. Birazcık şey lazım bana. Hmm. Ne yapsak şimdi arkadaşlar? Bir tane yatak yapmak istiyorum da. Odunum yok. Odun yok. Şaka gibi beş tane odun eksik ya.
Ya bıraksana Erva ya.
Şunu kırabiliriz şuradakini. Buradaki odunu kıralım.
Ya Erva bırakır mı?
Ya Ervay niye bağırıyorsun?
Ya bırakmıyor Irmak'ı fırlatıyor ya.
Ah ne güzel işte, ne güzel fırlatıyor.
Ya bıraksana.
Bırak fırlatsın işte mis gibi.
Ya boğuluyor kız ya.
Oh çok iyi çok iyi.
Allah, tohumu buraya koyduk. Buraya ekemiyoruz mu? Buraya ekemiyorum arkadaşlar.
Ay Irmak iyi
Ha, ben
Buraları ekebiliyorum.
misin?
çok şükür geldim ya. Abi beni sürekli öldürüyorlar ya.
Ay, tasarımcı abi geldi. Onun yanına gitmem lazım.
Na ne yapıyorsunuz ya? Çorba mı yapıyorsunuz?
Evet.
Çok şüpheli.
Ben kendime çorba yapmak istiyorum.
Yoksa yapamazsın. Ben Berkay'a yemek yapacağım.
Ya Nazan bana da yap ya bir tane.
Sana belki, belki iyi davranırsan bana olabilir.
Ben şu ileride kale buldum ve içinde bir sürü böyle adam var, böyle çok saldırıyorlar.
Tamam.
Saldırıyorlar.
Berkay korur ya seni.
Hayır, Berkay gidemez oraya.
Ya neden ya?
Anca benimle gidebilir.
Berkay korur.
Hayır.
Ya niye ya? Üf.
Seninle gidemez, izin vermiyorum. Şimdi yatak yapacağım. Bir yere de yatak koyacağım ki dinlenebilelim orada arkadaşlar. Şöyle buraya da ekebiliyoruz mu? Buraya ekebiliyoruz. Heh. Bakalım şimdi yapabiliyor muyuz yatak? Yaptım. Bu yatağı da nereye koyalım? Buraya koyalım. Bu yatağı Berkay'a hediye ediyorum arkadaşlar.
Artık bir yatağım var.
Artık Berkay'ın bir yatağı var.
Ya bize de yapsana ya.
Size yatak yok.
Ya biz de uyumamız lazım.
Ya sürekli ona yapıyorsun ama ya.
Yok, siz çadırda yatın. Çocukların çadırında uyuyun siz.
Öf ya.
Okey. Bence çok güzel oldu arkadaşlar bizim base'imiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bir sürü yemek buldum.
Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar istiyorsanız like butonuna abone olun. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye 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 bye.